Şimdi oturumumuzun son konusu olan K V K K ve G D P R kapsamında verilerin işlenmesinin genel ilkeleri konusunu anlatmak üzere sözü Muhammed Tuğrul Durakoğlu'na, pardon Duranoğlu'na bırakıyorum. Söz sizde, on dakikanız var.
Muhammed Tuğrul Duranoğlu, Çukurova Üniversitesi üçüncü sınıf öğrencisi. Ee, K V K K ve G D P R'da verinin işlenmesi konusu. Öncelikle tanımları işlemediğimiz için küçük bir hatırlatma yapmam gerekiyor. Ee, burada kullanacağımız tanımlar ilgili kişi, veri sorumlusu, veri sahibi, kontrolör ve veri işleme. Önce veri işlemeden başlayalım. Veri işleme toplanan veri üzerine yapılan herhangi bir hareketi temsil eder. Yani o verinin depolanması, o veriden yeni veriler üretilmesi veya verinin herhangi bir şekilde başka bir yere taşınması da veri işlemenin kapsamındadır. İlgili kişi K V K K'de gördüğümüz, veri sahibi ise G D P R'da gördüğümüz verinin asıl sahibidir. E, kontrolör ve veri sahibi, e, veri sorumlusu ise o veriyi işleyen, işlemekle ve korumakla yükümlü olan kişidir. İlk olarak Kişisel Verilerin Korunması Kanunu'na verilerin işlenmesi. Ee, ilk ilkemiz hukuka ve dürüstlük kurallarına uygun olma ilkesi. Bu ilke kapsamında, yani kişisel verilerin korunması hukuku kapsamında hukuka uygun ve dürüst olma aslında makul, e, mantıklı bir insanın kişisel verileri işlerken göstereceği davranış modeli olarak özetleyebiliriz. Zaten dürüstlük hukukumuzun temel ilkelerinden bir tanesi. E, bir diğer açıyla baktığımızda da veri işlem amacını, amacını açık net bir şekilde verisi işlenen kişiye bildirmek olarak da söylenebilir. E, bununla beraber kanunumuzun beşinci maddesinde hukuka uygunluk sebepleri düzenlenmiştir. E, işte geçerli bir rızaya, e, geçerli bir rızanın bulunması halinde, kanunlarda açık öngörülmesi halinde gibi e, daha önce de anlatılan şeyler aslında, o yüzden direkt geçiyorum. Tekrar şey yapmak için. İkinci ilkemiz doğru ve gerektiğinde güncel olma ilkesi. E, yanlış veya güncel olmayan veriler kişiler hakkında yanlış intibalar uyandırabilir, farklı fikirler oluşturulabilir veya e, değiştirilen, tekrardan işlenen veriler hakkında problem yaratabilir. Dolayısıyla işlenen verilerin doğruluğundan ve güncelliğinden emin olmamız gerekmekte. E, ne kadar veri sorumlusuna herhangi bir şekilde periyodik güncelleme veya kontrol etme e, yükümlülüğü yüklenmemiş olsa dahi e, veri sorumlusunun bu, veri, bu elinde bulunan verilerin doğruluğunu ve güncelliğini e, etik olarak kontrol etmesi gerekiyor. Tabii ki veri işlemesinin amaçsız olması düşünülemez. E, burada ortaya çıkılan amaç belirli, açık ve meşru bir amaç olmak zorunda. E, belirli açıktan kastedilen şey aslında veri sorumlusunun ilgili kişiye bu verisini neden işlediğini net, anlaşılır bir şekilde açıklaması anlamına gelmekte. Meşru amaç ise o veriyi işleme sebebinin kanuna, hukuk çerçevesinde olması, hukuka uygun olması anlamına gelmekte.
Ee, yine amacı belirledik. Amacı biz ilgili kişiye bildirdik. Ee, peki bu amaç bizim nerede işimize yarayacak? İlk olarak amaçla bağlantılı, sınırlı ve ölçülü olma ilkesinde. Ee, ben bir kişinin verisini aldığım zaman sadece ona bildirdiğim amaç çerçevesinde o verisini işleyebilirim. Tutup e, kendi bir yan şirketimde onun verisini alıp başka bir konuda e, bu veri zaten bendeydi deyip işleyemem. Dolayısıyla amaçla sınırlı olmam gerekiyor. Ee, bununla beraber amacın da belli bir süresi var. Süresiz bir amaç yok ortada. Ee, bu amacı ilk e, veri elde edilirken, veri sorumlusu tarafından veri elde edilirken ilgili kişiye bildirmesi gerekiyor veri sorumlusunun. Ee, gene ihtiyaç halinde, ihtiyaç durumunda uzatılması gerekirse bu süre uzatılabiliyor. Ee, ikinci olarak G D P R'da verilerin işlenmesinin genel ilkeleri. G D P R bizim hukukumuzdan farklı olarak hukuka uygunluk, adalet ve şeffaflığı da eklemiş ilk kısmına. Ee, yine hukuka uygunluk sebepleri bahsedildi, aynı şeyler. Ee, adil olma ve şeffaflık aslında bizim ilk defa gördüğümüz şeyler. Burada adil olmaktan kastedilen genelde doktrinde farkında olmak. Yani veri sahibinin, e, veri sahibinin işlenen verisi hakkında fikrinin olması, o konuda haberdar olması e, adilliği oluşturduğu söyleniyor genelde doktrinde. Şeffaflık ilkesi de verinin gözlemlenebilir olması anlamına geliyor. E, şeffaflık, veri işlendikten önce de, işlendikten sonra da, işlendiği esnada da veri sahibinin verisi hakkında bilgi alması, net şekilde işlendiğini e, öğrenebilmesi anlamına geliyor. Amacın sınırlandırması yine tıpkı K V K K'de olduğu gibi belirli, açık, meşru bir amaç vurgusu G D P R'da da yapılmış durumda. Verilerin en aza indirilmesi, minimalize edilmesi. Ee, anlatılmak istenen aslında şu: bir veri işlenecekse, bir kişinin verisi işlenecekse o kişinin sadece o verisiyle alakalı e, bilgi alın. Onun haricinde yan verileri, oluşturulan yan verileri veya dışarıdan gelen yan verileri eklemenize gerek yok diyor. Örneğin bir öğrenci düşünün. Bu öğrenci bu bir kartla yemek yiyebiliyor olsun. Öğrencinin kimlik bilgileri veya okul bilgileri yazabilir ancak öğrencinin memleketinin bilinmesinin gereği yoktur. Ee, en kısa örnekte böyle açıklanabilir. Doğru ve gerektiğinde güncel olma yine K V K K'de gördüğümüz bir durum. Ee, ancak G D P R'da farklı olarak madde on altıda kişilere düzeltme hakkı verilmiş. Yani kişi e, kendisi hakkında işlenen verinin yanlış olduğunu anlarsa veya güncel olmadığını anlarsa direkt veri sorumlusuna başvurup oradaki adıyla, G D P R mevzuatındaki adıyla kontrolöre başvurup e, bu verisini güncelleyebilir veya doğrusuyla değiştirebilir. E, G D P R'da da aslında amacın belli bir süresi var. Yine bu süre uzatılabiliyor ancak tek bir farkla uzatılabiliyor. G D P R kapsamında eğer siz bu veriyi süresini uzatacaksanız o veriyi anonimleştirmeniz gerekiyor.
Ee, bir diğer ilke tabii ki bu verileri toplayacağız ve bunları belli bir şekilde muhafaza etmemiz gerekiyor belli bir süre zarfında. Ee, bu muhafazadaki güvenlik, e, ihlallere karşı savunma, herhangi bir e, imha durumu, çalınma durumu, sızıntı durumuna karşı gerekli tüm korumaları sağlamak aslında bizi bütünlük ve gizlilik ilkesine götürüyor. Hesap verilebilirlik ilkesi, veri sorumlusunun yaptığı her şeyin G D P R'a uygun olduğunu açık, net, sarih bir şekilde gözler önüne serebilmesinin gerekliliğini anlatan ilkedir aslında. Ee, bir diğer başlık özel nitelikteki verilerin işlenmesi. Türk hukukuna göre kişinin ırkı, dini, siyasi düşüncesi, felsefi inancı, etnik kökeni, mezhebi ve diğer tüm inançları, kılık ve kıyafeti, dernek, vakıf, sendika üye bilgileri, sağlığı, cinsel hayatı, ceza mahkumiyeti ve güvenlik tedbirleri ile biyometrik ve genetik verileri özel nitelikteki verilerdir. Şimdi özel nitelikteki verilerde de şu özellik var. Sağlıkla alakalı veriler, kamu sağlığının korunması, koruyucu hekimlik, tıbbi teşhis gibi durumlarda rıza karşısında, e, rıza olmaksızın işlenebiliyor. Bununla beraber e, diğer veriler de kanunda öngörülen durumlarda rıza olmaksızın işlenebiliyor. Normalde temelde rızaya bağlı bunların hepsi. E, benim önerim de şu. Bu özel nitelikteki kişisel veriler arasında bir sınıflandırmaya gidelim. Birinci sınıf e, özel nitelikteki kişisel veriler, ikinci sınıf özel nitelikteki kişisel veriler diye ve bazı verilerin işlenmesini kesin kes açık rızaya bağlayalım. Kişinin ırkı gibi, kişinin dini gibi. Yani açıklandığı takdirde veya kişinin rızası olmaksızın işlendiği takdirde kişinin zarar görme ihtimalinin bulunan verilerin e, böylelikle korumasını sağlayabiliriz. G D P R'da da yine aynı şekilde e, özel nitelikli veriler başlığı var. Ancak K V K K'ya göre daha açık yazılmış durumda. İşte kesin açık rızasının bulunduğu takdirde işlenebilir. Temel haklarına, menfaatlerine yönelik e, toplu bir sözleşme çerçevesinde incelenebilir. Rıza gösterici durumlarda kendisini ya da başkasının hayatı menfaatini korumak için işlenebilir. Kamuya açılmış veri hakkında işlenebilir. E, bir vakıf, birlik, kar amacı gütmeyen başka bir organ tarafından yürütülen araştırma için işlenebilir. Bilimsel tarihi amaçlar için işlenebilir. Üstün kamu yararı için işlenebilir vesaire. Son olarak da çocukların verilerinin işlenmesi. Türk hukukunda K V K K'de çocuklar için herhangi bir düzenleme yok. Ancak mevzuatın erişkin bir mevzuat olduğunu düşünürsek on sekiz yaşından sonra kişilerin kişisel verilerin işlenmesine e, rıza gösterebileceklerini varsayabiliriz. Ancak K V K K, e, G D P R ek bir düzenlemeye gitmiş, on altı yaş sınırını getirmiştir. E, on altı yaşından önce Türk hukukundaki gibi anne babasının onayıyla e, kişisel verinin işlenmesine rıza gösterebilecekken on altı yaşından sonra G D P R'a göre kendileri rıza gösterebilir. Teşekkür ederim. Sorusu olan? Teşekkür ederim.